Evet, merhabalar gençler. Bugünkü konumuz canlıların yapısındaki temel bileşikler. Canlıların yapısında bulunan temel bileşikleri biz organikler ve inorganikler olmak üzere iki grupta inceliyoruz. Özellikle biraz uzun ve bazı barındırdığı kavramlardan dolayı öğrenciler bunların sorularını çözerken birbirine karıştırabilmektedir. Kısacası canlıların vücudunda sentezlenen ve canlıların kendi vücudunda ya da hücrelerde ürettikleri maddeler biz organik maddeler diyoruz. Ama canlıların vücutlarında sentezleyemeyip tüm canlıların dışarıdan aldıkları maddelere ise inorganik maddeler adını veriyoruz. Öğrencilerle bunu sınıfta tartışırken tabii ki bunu öğrenmeleri açısından çeşitli küçük örnekler verebiliyoruz. Örneğin öğrencilere domates organik midir ya da inorganik midir diye sorduğumuzda öğrenciler daha çok insanın, sadece insanın ihtiyacı bakımından organik ve inorganikleri e, karşılaştırabiliyorlar. E, dışarıdan insan aldığı için inorganik olarak belirtiyorlar. Fakat e, şunu söyleyeyim ben sizlere, e, daha sonra ikinci soruyu yönelttiğimde ise arkadaşlar e, kesinlikle organik bileşik kavramı beyinlerinde ya da kafalarında iyice oturuyor. Çünkü domates evet insan için dışarıdan alınan bir şey ama domatesin bir bitki tarafından üretildiğini, bir bitki vücudunda sentezlendiğini bilmeniz gerekiyor. O yüzden organiktir. Aynı şekilde süt için aynı soruyu yönlendirdiğimde süt içinde ne oluyor arkadaşlar? Bunun bir hayvan vücudunda sentezlendiği için organik olduğunu söylüyor. Tabii ki bunların içeriğinde şimdi diyeceksiniz ki hocam ya işte e, sütün tamamı organik midir? E, bu öğrencilere anlatma ya da işte onlara kavratma yönünden sorduğumuz sorulardı. Tabii ki sütün içerisinde ya da domatesin yapısında sadece organik bileşik yok, inorganik maddeler de var. Örneğin eti sorduğumda eti nereden karşılıyorsunuz? Evet, hayvanlardan karşılıyoruz. Peki o zaman hayvan vücudunda mı sentezleniyor? Evet, o zaman organik midir? Doğrudur diyor. Peki diyoruz ki siz suyu kendi vücudunuzda sentezleyebiliyor musunuz? Hayır diyor. Biz suyu kendi vücudumuzda sentezleyemiyoruz. O zaman biz ne diyoruz? Bu inorganik bir maddedir. Ya da yemeklerinizin tuz ihtiyacını ya da tuz e, vücudunuzdaki tuz ihtiyacını karşılayabilmek için ne yapıyorsunuz? Gidiyorsunuz dışarıdan klorlu tuzlar alıyorsunuz ya da tuz alıp yemeklerinize atıyorsunuz. Eğer benim vücudumda üretilseydi niçin ben yemeklerime tuz atayım diyorum. Demek ki tuzu ben dışarıdan hazır olarak aldığıma göre bu nedir arkadaşlar? İnorganik maddedir. Şimdi biz inorganik maddeleri su, mineraller, ondan sonra inorganik asitler, çünkü e, asitlerin organik olanları da var. Biliyorsunuz ki midemizde üretilen e, Nedir hidroklorik asit? Ondan sonra inorganik bazlar, çünkü bazıların organikleri de var arkadaşlar ve tuzlar olmak üzere arkadaşlar beş grupta inceleyeceğiz. Organiklere baktığımızda ise arkadaşlar bunlar karbonhidratlar, yağlar, proteinler, enzimler, hormonlar, vitaminler ve nükleik asitler ile vücudumuzun enerji ihtiyacını karşılayan, hatta hücrelerimizde bütün, hücrelerimizdeki bütün metabolik olayların enerji ihtiyacını karşılayan A T P molekülünden oluştuğunu görüyoruz arkadaşlar. Şimdi istiyorsanız inorganik maddelerin şöyle kısaca bir özelliklerinden bahsedeyim. İnorganik maddelerden bir giriş yapalım. Şimdi inorganik maddeler genellikle karbon atomu içermezler. Diyeceksiniz ki hocam karbondioksit, evet karbondioksit karbon atomu içeriyor ama geneli kesinlikle ne yapmaz? Karbon atomu içermezler. Doğadaki hiçbir canlı tarafından sentezlenmezler. O yüzden canlıların tamamı inorganik maddeleri dışarıdan hazır olarak almak zorundadır. Şimdi diğer bir olay ise yapı taşları yoktur. Eğer yapı taşına bir şey sahip değilse, yani küçük küçük e, birimler bir araya gelip büyük bir birimi oluşturmadıysa o zaman bunların sindirime uğramalarına da gerek yoktur. Eğer sindirime uğramıyorsa, bakın birbiriyle bağlantılı olarak anlatıyoruz biz bunları. Bakın yapı taşı yoktur. Eğer yapı taşı yoksa sindirime uğramazlar. E, sindirime uğramayan bir şey hücre zarından direkt geçebilir arkadaşlar. Enerji verici olarak kullanılmazlar. Öğrenciye bunu sorduğum zaman diyor hocam biz dışarıdan inorganik olarak suyu alıyoruz ama suyu aldığımız zaman kendimize geliyoruz. E ben de ona diyorum ki sen suyu aldığında onu enerji olarak kullanmıyorsun ki. O su senin vücudundaki bazı besinlerin parçalanmasını sağlıyor. Ondan sonra o su senin vücudunda enerji üretecek olan enzimleri aktifleştiriyor. O yüzden sen suyu aldığın zaman kendine geliyormuşsun gibi oluyor. Ondan sonra arkadaşlar yapıya katılırlar, onarıcıdırlar ve düzenleyicidirler. Bunlar üzerinde ileride de ne yapacağız arkadaşlar? İyice duracağız inşallah. Şimdi diliyorsanız inorganik maddeleri yavaş yavaş sizinle beraber açıklayalım. Nedir inorganik maddelerimiz? Bunlardan birincisi sudur arkadaşlar. Evet sevgili gençler, birincisi su. Suyun özelliklerine baktığımız zaman biliyorsunuz ki su e, polarizasyon özellik gösterir. Yani iki farklı atomdan meydana gelmiştir. Nedir bu atomlarımız? İki tane hidrojen, bir tane de oksijenden meydana gelmiştir. Su molekülleri birbirine hidrojen bağıyla bağlıdır. Biz buna kohezyon adını veriyoruz. Yani su moleküllerinin birbirini tutup bir arada kalmasına kohezyon, suyun su dışında farklı bir moleküle tutunmasına ise adhezyon adı verilmektedir. Şimdi diliyorsan şöyle bir göstereyim. Şu kabın dibinde bulunan su molekülleri arkadaşlar, şu kabın dibinde bulunan su moleküllerini bir arada tutan bağın adı nedir? Kohezyon bağı. Bu su moleküllerin bir arada kalmasını sağlıyor. Şöyle salladığımızda ise eğer dikkat ederseniz su, su dışında başka yüzeye tutundu arkadaşlar. Biz bu olaya ne ad vereceğiz? Adhezyon adını vereceğiz.
Şimdi peki bu adhezyon ve kohezyon sayesinde e, neler meydana geliyor? Bitkiler adhezyon ve kohezyon sayesinde suyu topraktan bitkinin üst tarafına ne yaparlar arkadaşlar? Taşırlar. Bunun için ne oluyor arkadaşlar? Diliyorsanız şöyle bir göstereyim sizlere. Biliyorsunuz ki bitki kökleri böyle toprağın içerisine kadar ne olur arkadaşlar? Toprağın içerisine şöyle uzanırlar. Bizim su molekülleri ilk etapta gelirler. Bizim bitki köklerinin odun boruları vardır. Su taşı, su ve mineral taşımasında görevli olanlar. Bu su molekülleri ilk etapta bu odun borularının kenarına yapışırlar. Yani su, su dışında başka bir yüzeye tutunur. İşte suyun su dışında başka bir yüzeye tutunmasına ne ad veriyoruz? Adhezyon adını veriyoruz. İşte daha sonra bu su molekülleri yukarı çıkana kadar, yani yaprağa varıncaya kadar bu şekilde bir yüzeye tutunurlar. Daha sonra gelen diğer su molekülleri bu diğer moleküllerin üzerinden kayarak nereye geçerler? Ta ki to, e, bitkinin üst taraflarına kadar ne yaparlar arkadaşlar? Taşınırlar. İşte bu sayede ne olur? Bitkilerde su taşınmış olur. Bir de dikkat edin gençler, böyle su kenarında ya da dere kenarlarında, göl kenarlarında gezdiğiniz zaman e, böyle bazı küçük canlıların, işte sivrisinek ya da sinek gibi bazı küçük canlıların suyun üstünde batmadan kaldığına e, şahit olursunuz. İşte su moleküllerinin, yani suyun üst yüzeyindeki bu su moleküllerinin birbirine tutunarak oluşturduğu bu kuvvete biz yüzey gerilimi adını veriyoruz. Yüzey gerilimi sayesinde bazı canlılar ne yapar? Batmadan su üzerinde kalabiliyorlar. Özgül ısısı yüksektir arkadaşlar. Özgül ısısının yüksek olması demek bulunduğu çevrede ısının dengesini sağlar, sıcaklığın dengesini sağlıyor arkadaşlar. Örneğin nehir kenarlarına gittiğiniz zaman oranın diğer yerlere göre daha serin olduğunu görürsünüz. Çünkü çevredeki fazla ısıyı ne yapar? Kendi moleküllerine haps eder arkadaşlar. Çok iyi bir çözücüdür arkadaşlar. Bunu nasıl anlıyoruz? Vücudumuza aldığımız besinlerin sindirilebilmesi için ne olması gerekiyor? E, suyun e, kullanılması gerekiyor. Ayrıca topraktan minerallerin alınabilmesi için e, gençler topraktaki minerallerin su içerisinde çözünüp o şekilde taşınması gerekiyor. Daha sonra vücuttaki zehirli maddelerin seyreltilmesini sağlar. Vücutta en zehirli maddelerden bir tanesi biliyorsunuz ki amonyaktır. Amonyağın ya da üreyin, ürenin vücuttan atılabilmesi için ne olması gerekiyor? Suyla seyreltilip dışarı atılması gerekiyor. Böylece geçtiği kanalların e, tahrip edilmesini e, engellemiş oluyoruz arkadaşlar. Ondan sonra gençler enzimlerin çalışması için ortam sağlar. Enzimlerin çalışabilmesi için kesinlikle ortamda ne olması gerekiyor? En az yüzde on beşlik bir su olması gerekiyor.
Dikkat ederseniz en güzel örneklerden bir tanesi nedir? Evinizdeki kuru, kuru baklagillerden nohut ya da fasulyenin üzerine mutlaka çocukken yapmışızdır. Su döktüğünüzde üzerine biraz da par-, e, pamuk serpip üzerine su döktüğünüzde görüyorsunuz ki birkaç gün sonra yeşermeye başlıyor. Bu da nedir? Suyun, e, tohumun yapısında olan enzimleri aktifleştirdiğini gösteriyor. Daha sonra arkadaşlar bazı fotosentetik canlılar için örneğin siyanobakteriler, yeşil bitkiler ve algler için hidrojen kaynağıdır. Ne yapar bizim bu fotosentez yapan canlılar? Bu fotosentez yapan canlılar e, fotosentez sırasında ışık yardımıyla suyu parçalarlar ve glikozun yapısına kattıkları hidrojeni bu şekilde karşılarlar gençler. Evet, ikincisi ise mineraller dediğimiz inorganik bileşiklerdir. Mineraller dediğimiz zaman arkadaşlar aklınıza periyodik cetveldeki elementler gelsin. Nedir bunlar? Hidrojen, oksijen, potasyum, azot, kalsiyum gibi minerallerin tamamı ya da işte elementlerin tamamı mineraller olarak isimlendiriliyor biyolojide. Peki ne yapıyor mineraller? Mineraller düzenleyicidir arkadaşlar. Eksikliğinde çeşitli hastalıklar meydana gelir. Birazdan o hastalıklardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Bir mineralin eksikliği başka bir mineral ile giderilemez. Örneğin diyelim ki sizde kansızlık var. İşte doktora gittiniz, size ne verecek? İşte demir içerikli bir ilaç verecektir. Siz eczaneye gittiğinizde e, o ilacı istediğinizde ya bizde demir içerikli ilaç yok ama içerisinde bakır olan bir bakır elementi olan ilaçlarımız var derse bu sizin hastalığınızı gidermeyecektir. O yüzden bir mineralin eksikliği başka bir mineral ile ne olamaz arkadaşlar? Giderilemez. Şimdi sorularda kesinlikle öğrencilerin dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü burada minerallerde ayrıca inorganik bileşiklerde değindiğimiz özelliklerin çoğunu burada yine tekrar anlatacağız sizlere. Çünkü sorularda minerallerle e, özellikle organik e, bileşiklerin özelliklerini çok karşılaştırırlar. Bir mineralin eksikliği başka mineralle giderilemez dedik. Sindirime uğramazlar ve hücre zarından direkt geçerler arkadaşlar. Minerallerin tamamı kanın ozmotik basıncını ayarlarlar. Vitamin, hormon ve enzimlerin yapısına katılırlar. Birazdan onları anlatacağız. İnsan vücudunda en fazla bulunan mineraller ise, bunu bilmenizde fayda var arkadaşlar, kalsiyum ve fosfordur. Kalsiyuma baktığımızda kemik ve dişlerin yapısına katılıyor. Kas kasılması, sinirsel iletim, kanın pıhtılaşmasında görev alırlar. Kaslarda eğer eksik olursa arkadaşlar kalsiyum, kaslarda güçsüzlük, ondan sonra kemik erimesi dediğimiz hastalıklar ortaya gelir. Çocuklarda raşitizm ve yetişkinlerde osteoporoz ya da osteomalazi dediğimiz arkadaşlar hastalıklar meydana gelir. Eğer süt ürünleri, kuru yemiş ve yumurta sarısı gibi besinleri tüketirseniz günlük kalsiyum ihtiyacınızı hemen hemen gidermiş olursunuz. E, sodyuma baktığımızda ise arkadaşlar E, ileriki konularda karşınıza çıkacaktır. Özellikle sinir sisteminde bol bol bahsedeceğiz bu elementten. Sodyum sinirsel iletimde görev alır. Eksikliğinde kas krampları, düşük tansiyon meydana gelir. Post, e, sodyum ihtiyacını karşılayabilmek için balık ürünleri, ek, e, ekmek ve süt ürünleri ne yapabilirsiniz? Bol bol tüketebilirsiniz. Fosfora baktığımızda ise kemik ve dişlerin yapısına katılır. Eğer eksik olursa arkadaşlar kemik yapısında bozulma, kas güçsüzlüğü meydana gelir. Ee, yine e, süt ürünleri, yumurta, et ürünleri, e, ondan sonra balık ve baklagillerde yine fosfor ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. E, demire baktığımızda ise arkadaşlar demir hemoglobin ve miyoglobinin yapısına katılır. Hemoglobin biliyorsunuz ki e, solunum gazlarının taşınmasında görev alan e, bir e, moleküldür. Miyoglobin ise kas kasılmasında e, görev alır. Eksikliğinde kansızlık görülür arkadaşlar. E, demir ihtiyacını karşılayabilmek için özellikle e, taze sebze tüketmemizde fayda vardır. İyota baktığımızda ise iyot tiroksin hormonu yapısına katılır. Eksikliğinde guatr, zihinsel hastalıklar, büyüme bozukluğu ve yorgunluk gibi hastalıklar ortaya çıkacaktır. Şimdilik önemli olan birkaç mineralden size bahsettim arkadaşlar ama özellikle ders kitaplarınızda ya da konu anlatım kitaplarınızda e, hemen hemen bunların iki katı kadar bir elementten bahsediyorlar. E, ara ara bunları çalışıp ya da çalışırken bunları birer defa okumanız e, sizin faydanıza olacaktır. Ama en çok karşınıza çıkacak olanlar bunlardır. Diğer bir tanesi ise magnezyum dediğimiz bir elementimiz var arkadaşlar. Magnezyum biliyorsunuz ki özellikle bitkilerde klorofil üretiminde e, çok kullanılır. E, canlılarda ise e, gençler hemoglobinin üretilmesinde e, koenzim olarak kullanılan bir elementtir arkadaşlar. Magnezyumu da burada anlatayım sizlere. Evet gençler, üçüncüsü ise asitler arkadaşlar. Biliyorsunuz ki asitler ve bazları ilkokuldan ve ortaokuldan beri e, özelliklerini bize ezberletmişlerdir. Nedir bu özellikler? Örneğin asitler için konuşuyoruz. Asitlerin birinci özelliği suda çözündüklerinde ortama hidrojen iyonu verirler. Mavi turnusol kağıdının rengini kırmızıya çevirirler. Tatları ekşidir. Bunun için limon örneğini verirler arkadaşlar. Yine karbondioksit, yağ asidi ve amino asit arkadaşlar ne özelliği gösterir? Asit özelliği gösterir. Bazlara baktığımızda ise suda çözündüklerinde O H iyonu verirler. Yani hidroksil iyonu verirler. Kırmızı turnusol kağıdının rengini maviye çevirirler. Tatları acıdır. Yine günlük olarak kullandığımız e, bazı örneklerinden bir tanesi ise arkadaşlar evlerinizdeki çamaşır suyu ve sabundur.
Şimdi bilim insanları, yani asitler ve bazları bulunan bilim insanları bundan faydalanarak pH metre dediğimiz bir ölçü birimi bulmuşlardır. Bu ölçü biriminin değeri yaklaşık olarak sıfır ile on dört arasında değişmektedir. İşte en güçlü asit sıfır, en güçlü baz ise on dört olarak isimlendirmişler. yedi ise arkadaşlar özellikle nötr özellik gösteren, ne asidik ne de bazik özellik gösteren maddeleri ise nötr demişlerdir. Bununla ilgili çeşitli sorular gelebiliyor. Çok basit soruların yanında örneğin nedir basit soru? Aşağıda pH değerleri verilenlerden hangileri asittir ya da bazdır? yedi ise zaten nötr olduğunu biliyorsunuz. yedi üzerindeki değerler kesinlikle bazik. yediden aşağıda, aşağısı ise arkadaşlar e, asidik özellik göstermektedir. Ama bu kadar basit olsa güzel ama e, dediğim gibi çeşitli sorular gelebiliyor mu? Evet, gelebiliyor. Örneğin ben bir tanesini söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Protein sentezinin gerçekleştiği bir ortamda pH artar mı azalır mı diye size bir soru yönlendirebilirler. Şimdi ben biliyorum ki proteinlerin yapı taşları nelerdir arkadaşlar? Amino asitlerdir. Amino asitler bir araya gelirler. Neyi meydana getirirler? Proteinleri meydana getirirler arkadaşlar. Proteinleri meydana getirirler. Şimdi dikkat edin, protein sentezi sırasında ben ortamda var olan bir asidi ortamdan uzaklaştırdım mı? Uzaklaştırdım. Bu asit burada, burada, yani yedinin altındaki bütün değerlerde olabilir. Sonuçta ben oradaki asidi uzaklaştırdığımda ne olacak? Bizim pH'ımız yediye doğru ya da işte bazikliğe doğru gidecek. O yüzden pH'ımız artacaktır. Ya da tam tersi. Yağ hidrolizinin gerçekleştiği bir ortamda pH artar mı azalır mı diye sorduklarında biliyorsunuz ki biz yağları parçaladığımız zaman arkadaşlar su artı enzimle parçaladığımızda açığa ne çıkacaktır? Yağların yapı taşı. İleride bunun üzerinde yine konuşacağız arkadaşlar, organik moleküller bölümünde arkadaşlar organik molekülleri anlattığımızda bunları parçaladığımızda ortama ne çıkacaktır? Yağ asiti, yağ asidi ve gliserol çıkacaktır arkadaşlar. Sonuçta ben ortamdan yağı uzaklaştırdığım zaman ortama ne gelecektir? Asit gelecektir. Yani asidik bir özellik olacaktır. E, asidik bir özellik olacağına göre, yani ortam asitleşeceğine göre bizim pH'ımız nereye doğru gelecektir arkadaşlar? Asitliğe doğru gelecektir. O yüzden bizim pH'ımız ne olacaktır? Düşecektir. Bir diğer inorganik maddemiz ise arkadaşlar tuzlardır. Biliyorsunuz ki e, tuzlar asitler ile bazların nötrleşme tepkimeleri sonucunda meydana gelmişlerdir. Yani nötr bir moleküldür. Peki ne işe yarıyor tuzlar arkadaşlar? Sinirsel iletim, e, kasların kasılıp gevşemesi, e, vücut sıvılarımızın ozmotik dengesini, yani kanın ozmotik basıncının sağlanmasında e, görev alırlar arkadaşlar. E, kesinlikle tuzlarında e, çok önemli görevleri vardır.
Böylece e, inorganik maddeleri e, kısaca size anlatmış olduk arkadaşlar.